Şu, şurada hemen şey var.
Oğlum senin işini yapmayacağız mı?
Ha, P D misiniz?
Yok değilim.
Bu arada beyefendi kendi sesimi duyuyorum. Mikrofonunuzu düzeltin.
E ne? Ne mi?
Pa pa par pardon.
O ne?
Kendi sesinizi düzeltin de ses tellerinizden şey yapıyor mikrofonu.
He öyle.
Pa pa pardon beyefendi. Pardon. Özür dilerim.
Benim
Sesinizi düzeltin.
Sesini düzeltin.
Mik-
Götünüzü sikerim yani, haberiniz olsun.
arkada hemen şey var.
mikrofonunuzdan geliyor da şey.
Arkada şey var. Garaj, gale, garaj var arkada. Gidin arabanızı çıkartın oradan.
Arkada yarrağım var ama öyle bir durum nasıl olur? Söz konusu olur mu?
Gel oğlum.
Ya mavi saçlı.
Kusura bak. Vurmayın vurmayın vurmayın.
Yapma oğlum,
Tamam özür.
Uğraşmayıp direkt alsam seni.
yapma oğlum, yapma oğlum, yapma oğlum.
Tamam beyefendi. Benim arkadaşım kusuruna bakmayın.
Yapma.
Kusuruna bakma. O biraz hard rol yapıyor da şey karakteri öyle. <laughs> Pardon.
Hani sikerim yani mavi saçımla birlikte.
<laughs> Pardon beyefendi.
Yapma, tamam, yapma, tamam, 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 tamam.
Tamam, pardon yapma. Yapma.
Özür dilerim.
Yap tamam tamam memur bey.
Yok uzaklaş kelepçesi
Yo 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 yo.
Hayır, özür diledim, özür diledim.
Yeni geldik be memur bey. <laughs> Lütfen lütfen. Lütfen.
Yeni o o o.
Ya oğlum.
A, a, a.
Adamı bırak, adamı bırak.
Ya yeni geldik beyefendi şehirde lütfen.
Ya yapmayın ya.
Yapacak bir şey yok.
Okuldan yeni geldik, bir oyun oynayalım dedik be.
Yapmayın.
Araba nerede oğlum?
<laughs> Tamam bırakın memur bey,
Sen oğlum vurayım da mı götüreyim seni illa, ne
Yapmayın.
bırakın tamam.
Yapmayın.
istiyorsun?
Bir daha yapmayacağız.
Hı?
Yapmayacağım bir daha. Bırak beni.
Yapmayacağız kusura bakma.
Benim arabam.
Kanka benim bir kelepçemi açar mısın?
Yapmayacağız kral, yapmayacağız, dur sıkma sakın.
Dur dur.
Tamam duracağız ama.
Silahı gücünü bana niye kullanıyorsun? Bir tehdit oluşturmuyorum sana.
Dur. Oluşturuyorsun, adamı kaçırıyorsun şu anda.
Ya
Yo, ben bir şey
Bırak o adamı.
yapmayacağız dedik beyefendi.
yapmıyorum.
Ya bu ne?
Memurum benim bir kelepçemi açar mısınız ya?
Ya o
Memurum siz herkesi kelepçe... Oo çok iyi. Helal olsun sana.
Oo,
o o o.
Ne oldu?
saçı sen.
Yarrağımın kafası. Aynı dertten müzdaripsin. He?
Nasılsınız beyler?
<laughs>
Adama götür de beni açsın. Kelepçeleyen adam beni açsın. Kanka beni açsana.
Kimde var?
He?
Beni açsana kelepçemi.
Açsana kral bizi.
Beyler para açılmıyor.
P D P D kelepçeli kelepçeleri var.
P D geldi ya, terbiyesizler.
Sunucuda hile var.
Kelepçeleri var.
Bir de beni aç kanka.
Abi bende ne kelepçesi olsun? Yapıştım buraya, hareket edemiyorum ya.
Memur bey yardım edin, kelepçesini sökün arkadaş.
Üst, üst kata iletin, Oradan hallederim.
Şunu. Ya sizde var kelepçe.
Abi şunu açar mısın?
Tamam bizde var da biz de kelepçeleri ne yapacağız?
Hadi açın beyefendi.
Abi ben nasıl kelepçeliyim seni? Beni aç bari de kurtulayım şundan. Hareket edemiyorum.
Kelepçe anahtarım yok ki siz açsanız ben
Kusura bakmayın, şakacı geldi daha demin.
Hani kusura bakmayın, of be. İyi günler.
Tamamdır.
Batu bin, Batu bin, Tony amca binin.
Luis bin, Luis bin.
Dur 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 dur.
Duralım mı?
Bagaj bagaj aç.
Duralım mı? Bassan oğlum. W sert bas.
Oğlum sür. W hızlı bas.
<laughs> Bas şunu.
Bas şunu.
Sağ sol falan yap kanka.
Biliyor musun?
Of geliyor ya, geliyor ya.
Basıyor musun?
Geliyor ya.
Gelmiyormuş. Geliyor.
Gelme.
Ne yapacağız? Şunu essene.
Ee, oha.
Bu ne? Burada, burada.
Burada ne oluyor? Memurum asıl buraya bakın.
Sen sür, sıkıntı yok, sür. Al işte geldi.
Geldiler abi.
Gir gir inşaata gir.
Mavi araç sağ çek.
Dağıtın buraya, dağıtın.
Ne yap? Daha pit izni başlamadı.
Lütfen bir şey yapmayın ya.
Pit izni başlamadı. Ne yapıyorsun?
Abi beş dakika kuralı var. Ne yapıyorsun sen ya?
Evet.
Uzaklaş.
beş dakika.
beş dakika.
P D'nin kuralı ya bu.
Sen dur dur artık. Durmuyor mu?
Duramayacağız işte Allah Allah. Tamam helal çocuk.
Oh, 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 oh.
Ka- kaç oğlum, bir yerlere kaç.
Ölüyorum.
Ar- ara mahallelere falan gel.
Oh. Kaç ne olur kaç sür.
Ne olur.
Yarrağını yalayım sür.
Galiba game over.
Ya daha senin pit iznin başlamadı. Niye pit atıyorsun direkt ya? Böyle bir hakkın yok lan.
Ya abi ne, ne yaptık ne yaptık abi?
Ne yapıyorsun sen?
Araçtan, araçtan in.
Ya bu yaptığın adil mi?
Bu hiç yakışmıyor ya. Roleplay sizin yüzünüzden bitti ya.
Araçtan iner misin bayım?
Abicim herkes niye öyle arabayı pitliyor şu an?
Dört lastiğin kapalı, araçtan iner misin?
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Tam senin de pit iznin yoktu.
Ben pit izni atmadım, önüne kırdım aracın
Abi bu B M W ne yapıyor?
Hayır pit attın, üç kere pit attın ya.
ayar öyle. İneceğim sonra
Haksız.
Abi girelim.
Yani memurum gel al. Pit iznin olmadan pit atıyorsun. Al kelepçeli al.
Yakışmadı yakışmadı.
Al.
Ben pit atmadım, önüne kırdım.
Kafanı sikeyim senin. Üç kere pit attın. Üç kere pit attın.
Pit attınız memur bey,
Niye
Web kaydım var, ben
yakışmadı.
pit atıyorsun?
şimdi geldim,
Benim de var.
Bizim de...
konuşma.
Benim de var.
Aa ben ne yaptım?
Yarrağımın kafası. Benim de var.
Los Santos Polis Departmanı tarafından tutuklusunuz.
Güler misiniz? Bir şey konuşacağım sizle.
Cidden bir şey konuşabilir miyiz sizle?
Haklarınızı onaylıyor musunuz?
Haklarımı anlayabiliyorum.
Onayladık onayladık.
Kovalamaca kuralı beş dakikadan sonra pit değil mi efendim?
üç dakikadan sonra pit olabilir.
üç dakika bile olmadı.
Efendim anında pit atıp silah kullandı.
Hayır hayır Aden. Aden üç değil beş.
Yok e, o zaman beşe sekizdir Rem'de.
Ama yaptı.
Neyse ne oldu ki? Olay ne?
otuz saniye oldu yani.
Anında remme pit, remme fit ve tekerlere sıkma falan. Suçumuz ne biliyor musunuz?
Tamam bak bir şey söyleyeceğim.
Saz çalmak.
Yo yo dur.
Aynen biliyoruz.
Söyleyeceğim ben sana. Pit attı mı sen bunları?
Bu arabada değil o.
Sen,
Bu değil.
Diğer arabada.
sen attın mı pit? Hayır hayır sen pit attın mı onlara?
Hayır, hiçbir şekilde atmadım.
Hiçbir şey yapmadık.
Arabam pit atabilecek bir araba değil ki.
Ha, ya herhangi bir şekilde çarptın mı?
Abi böyle şey yaptınız mı?
Hayır.
Yo. Daha on saniye oldu ya kaçalı.
E ne olay ne?
Adam ya geldi size üç milyon, üç milyon falan vereceğim dedi. Gittik. Hani üç milyon verecektin yarrağım dedik. Adam bizi iş- işçi amele olarak kullanacakmış. Bunu dedik diye başladı kelepçelemeye, taserlamaya, vurmaya.
Cidden yakışmadı ya.
Bunu hak ettik mi ya?
Tamamdır, tamamdır. Ben sizin şeyinizi çözeceğim.
Sağ olun. Kusura bakmayın, bir de bana bunu falan giydirdiler. İş için gerekliymiş dedi.
otuz saniye.
Paylanço lazım.
Ha, dalga geçtiler o zaman sizle birlikte.
Ay sormayın ya. Bu ne lan?
Ne oluyor lan?
Örümcek adam geldi. <laughs>
Memurum beni de alır mısın? Alsın.
Vur şu motoru.
Doğma, doğma yerine gidelim. Bir, bir arkadaş gelmiş.
Deli eder.
He?
Luis ben bir araba çalayım ya. Sen beni en yakın yerine bırak.
Aha düştü düştü.
Aha.
Amına kodum topu.
Amına kodumun topu.
He?
Gel gel dövelim mi?
Ha? Bırak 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 bırak. Bırak beni. Bırak beni.
Orospu çocuğu. Antep sucuğu.
Git git arabayı al.
Sal sal Luis'e sal.
Feyzullah.
Oğlum orospu çocuğu seni.
<laughs> Adam bir bok yapmadı.
He? Emek, <laughs> emekçi hakkını veriyor muyuz Luis?
Dur dur. Dur dur dur.
<laughs>
Luis, emekçi hakkını veriyor muyuz?
Dur hikayeye geldi.
Ha.
He? Orospu çocuğu.
Al karambole arka al al. Saygısız adam. Sen niye ara motor kullanıyorsun?
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Ha?
Anasını siktimin oğlu. He?
Hı.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Antep sucuğu. He?
Ne dedin?
Orospunun oğlu. Orospunun oğlu. Orospunun oğlu. He? Amına koydum topu.
Motorcu suçludur kardeşim.
He?
Motorcu suçlu.
Motorcunun amına korum şimdi. He? Gel lan buraya. Gel lan.
Çekil.
Orospu çocuğu. He? Gel buraya gel.
Gel lan. Kardeşim kusura bakma bu bir... Lan dur oğlum.
Bu bir admin rol pası.
Gel lan buraya.
<laughs>
Arkadaşı gelmiş.
Arkadaşını da sikeriz vurun.
Helal be vur şuna.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Utanmıyor musun lan? <laughs>
He? Küfür edip kaçmak delikanlılık işi mi lan?
Lan çıkın lan
Niye
Orospu çocuğu.
mekanikten.
küfür ettin lan bize?
Çıkın.
He?
Çıkın mekanikten.
Küfür edip kaçmak erkeklik mi? Orospu çocuğu.
Ah!
He?
Çıkın lan çıkın.
Tamam salın, salın.
Lan çık. Benim mekaniğimde adam öldüren.
Sal vurma, sal. Adamı alıyorum, sal.
Bir saniye beyefendi, bir saniye, bir saniye.
Bana vurdular, bana vurdular.
Bana vurdular diyor ya.
Oğlum sana niye vuralım?
Al al. Hasımdık hasımdık.
A- adam bize küfür etti oğlum.
Hey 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 hey.
Ha, size vurmuyoruz.
Dur dur dur. Sıkma.
Lan
Ya abi nasıl rol yapıyorsunuz ya?
Rol ne kanka, yeniliyor mu?
Yeniliyor kanka, böyle rol mü olur? Çıkın lan desteğe. Destekte bekliyorum hepinizi.
Biz sizden Abi bu ne?
Kanka
Ananın amı Cumhurbaşkanlığı Başsavcılığı yerine giriyorum sanki.
bu ne oğlum?
Bu ne?
O Cumhurbaşkanımızın yeri. Şey garaja park et, garaja koyuyorum. <laughs> Arabaya bin, arabaya bin.
Arabada binsenize benim. Ya kendimi koruma aşaması ya. Yoksa sıkıntı yaşıyoruz.
Ha, bir saniye.
Gülme tuttu beni. Bak tamam alıyoruz diyelim, arabaya binip gidelim.
Siz mi alacaktınız Glock on dokuz?
Yani biz almak istiyoruz. Fiyatta anlaşırsak.
Tamamdır. on bir milyon.
Ya ne yalan söyleyeyim, bende bir sekiz milyon var.
Maalesef sekiz milyona veremem. Devlet fiyatı zaten on buçuk.
Bir güzellik yapsanız.
Yani onun aşağısına tutamam.
Ha, bir kıyak yapmaz mısın yani bize? İlk silahımızı alacağız.
Yani
Muş'ta takılıyoruz genelde biz.
on buçuğun altından veremiyorum zaten. Devlet fiyatı olduğu için.
Ama sen ikinci el satmıyor musun?
Hayır, benimki sıfır. Daha yeni biz tüccarlık yapıyoruz zaten. Daha yeni çıktı şeyden.
Hmm.
Aynen. Yok sıfır yani. Canı falan full.
Ne diyorsun? Biraz daha biriktirip alalım mı?
Alırsanız yanında mermi, mermi de veririm.
Uf, yani iyi olurdu ya.
Almak isterdik de işte paramız yok.
Sende sekiz milyon mu var Atakan?
Bende sekiz var. Sizde çıkar mı ya?
Taksit yapamaz mıyız beyefendi?
on bire tam veremem. Maalesef.
Akşam yani on dakika sonra getirsek.
Tam on dakika sonra on bir milyon kalsın getirin.
İşte şu an acil lazım. Olaylar büyük. Karım hamile
Ne? Evet, bir olayımız var biriyle de.
Valla ben veremem kral maalesef. on bir milyona gelmiyor.
ama karımı korumam gerekiyor.
Koruyan muştayla da korur, onu sıkıntı yok.
Muştayla nasıl koruyayım beyefendi? Adam şey yapıyor bana, silah tutuyor.
Valla kral on bir milyona satıyorum.
Silah çekiyorlar ya.
Bir görebilir miyim silahı elinizde?
Ben parayı göreyim.
Elinizde gidiyorum, bana verin demedim.
Elinizde bize vermeyin ya.
Ne kadar tekte bayıltır mı?
Ha- Hangi silah olduğuna bakalım.
Pek deva etmiyor da e, kafadan üç mü dört mü iki mi öyle bir şey.
Tamam. Bir görebilir miyim?
Görüp ne yapacaksın kral?
E, güven testi işte.
Hangi silah olduğuna bakacağız.
Bakmak istiyorum.
Tamam daha paran yok, ben sana niye şey yapayım?
E, o zaman silahınız yok. Bizi mi dolandırıyorsunuz?
Ne için biriktirdiğimize bakalım yani harbiden.
İyi gel.
Gel gel bırak git.
Allah Allah ya.
Şöyle kral.
Bakayım şöyle bir tutun. Ha tamam.
Glock on dokuz diye anladım.
Tamam o zaman on dakikaya gidip para bulup gelelim biz hemen.
Aynen Glock on dokuz.
Neyse.
Tamamdır. O. İki tane mi alacaksınız, bir tane?
Valla bir doğursun da ona göre bakarız.
Tamam, bizim mekan burası kral.
Tamamdır.
on bir milyona satıyorum.
Hemen geliyoruz.
Atlayın beyler.
Oo, poşetsiniz siz.
Ne poşeti ya?
Bu araba poşet ya.
Poşet.
Tamam poşet de arkadaşımız buradaydı şehirde, biz yeni geldik.
Tamam sıkıntı yok. Alırsanız buradayım ben.
Okey bro.
Bay bay.
Bu kasadan mı çıktı sana sekiz milyon?
Abi bana çıktı.
Çıkmadı ki şaka.
Ne yapıyoruz abi? Ne sekiz amına koyayım sekizi kim kaybetti ben bunu?
sekizi nereden bulacağız oğlum? Yanımdaki kim?
Adam bize poşet diyor amına koyayım ya.
Ne poşeti abi?
Çöp poşeti mi bu ne amına koyayım?
Karı muamele diyorum, silah göstermiyor. Arabayı içeri sokalım çıkalım.
Rahatlayalım.
Arabayı kapının önüne koyam çıkamaz.
Adamı kucaklayabilir misin?
bir milyona silah mı olur ama? Kucaklarım.
Tamam, kucaklayıp götür.
Den deneyem şimdi kendimizi de bakalım. Kucaklayabileceğiz mi kendimizi?
Kucaklıyor kucak.
Ya bir sen beni kucakla hemen <laughs> arabaya at, tamam mı? Şey e, slash me yüzünü falan bantlar emotları at, okey? Hani şey yapmışsın yap. Sok arabayı içeri sok. <laughs>
Kafasına çuval geçirin şunu. Kafasına çuval geçirin. Çabuk.
Götür götür.
Tamam. Kaçır.
Şeye götür. E, ş- <laughs>
Amına koydum topu. on bir milyona neyi satıyorsun lan sen? Ha?
Şu baraja sokalım. Baraja sokalım, boğsan adam.
Bak şimdi.
Bence buradan uzağa gidelim.
Ben onu halledeceğim halledeceğim.
Burada adamları gerek yok.
Sen sakin olsan Fuat abi be.
Kafasına vura vura alacağım o on bir milyonu bundan.
Bıçakla tehdit edek. Bıçakla tehdit edek.
sekiz milyon diyor ya, saygısız adama bak.
Çekin bıçağı silah çekin.
Hayır şunu boğsana bir yerde.
Abi boğacağız da ilk önce bir parasını alalım.
Parayı nasıl alacaksın kral?
İzle.
Oğlum silahı var.
Ne yapıyorsunuz?
Sus!
Kafanda çuval var. Ne yapıyor? Oo.
Aldı ya. Aldı ya.
Nereye git? Aşağıda bak kaçıyor.
Ulan adam kaçıyor.
Tam çarparken arabadan inersen nezersin burada.
Kardeşim kafana çuval geçirdik, elini bağladık.
Yapamazsın ki onu.
Umarım yaparsınız kanka.
Bağladın.
Umarım
Ya ne
Nasıl iniyorsun
yaparsınız.
yapıyor?
sen? Nasıl iniyorsun?
Ya sizin gibiler yüzünden roleplay bitti kardeşim.
Ya senin rol bilgini sikeyim lan. Mal.